Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ın kendime bir ev yaptım. Size birazdan ev turu yaparım. Ee, böyle şey, ne deniliyor ona? Ay, ay arkadaşlar korktum. Şey, evimde daha böyle şey, ne deniliyor? Birazcık küçük oldu ama tek kişiyim ya, yeter. Üç katlı. <laughs> Şimdi burası arkadaşlar büyü masası şey. Ee, bunu bir, bir videoda yaptım ama videoyu atamadım. Sonra elektrikler kesildi. Sesim için özür dilerim, birazcık hastayım. Sandıklar üstte. Şurada zırhlarım var, büyülü. Netherite zırhı bulmak biraz zor oldu. Nether'dan. Nether portalını yaptım ama nereden yaptığımı bilmiyorum. Sonunda öldüm. Burada böyle şey, fırınlar, yatak odam diyebiliriz. Buradan sandıklara erişebiliyorum. Aşağı kata inelim şöyle. Ay düşecektim ya, korktum. Üç canım var arkadaşlar. Başlayamadım çünkü bir şey oldu işte. Burası böyle masa, yemek yemek için. Burası böyle gece olmuş arkadaşlar. Burası şey, ne deniliyor? Ee, işte evin çıkışı diyebiliriz. Bu ev arkadaşlar iki katlı, bir üç katlı yaptım. Ama dışarıdan iki katlı gözüküyor. En üst kat çatı katı. Ee, bir de arkadaşlar bugün, yani bu videoda yemek lazım. Yani altın elma, altın havuç olsa da bakayım var mı onlar? Evet, altın elma, altın karpuz falan var ama bizim normal yemeğe de ihtiyacımız var. Şöyle yatağa yaklaşıp ha. Şimdi arkadaşlar, ay düşeceğim diye çok korktum. Bir de üç canım var ya. Bence arkadaşlar dışarıya bir gidelim. Zırh giymeyeceğim. Zırh giymeden de çünkü çok güçlüyüm. Ama ne yapacağım? Şuradan kılıç var mı bakayım mı? Aa evet. Netherite mı? Ah be. Kazmaya gerek yok. Kılıç ve balta alacağım. Kılıç özellikle alacağım. Kılıçta ne var? Büyü. Oo, tamam. Öyle. Arkadaşlar haberiniz olsun. Nintendo'dan oynuyorum yani. Şey sanmayın. Şimdi canavar var mı? Bir yokmuş. Buraya hiç gelmiyorlar. Gölge ama bura. Şimdi ay eğildim yanlış. Hiç kola alışık değilim arkadaşlar.
Ses için özür dilerim de ses kısabilirsem kısarım videonun dışında. Ah, inek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu oyunda ben domuz eti yemeyeceğim. Çünkü ne yani şey olsa bile domuz eti zararlı. Oo, iki deri. İlk defa bir hayvandan iki deri aldım ben. Galiba bu kılıcın özelliği olabilir mi? Seni öldürmeyeceğim, yiyeceğim, merak etme. <laughs> Yün mü? Arkadaşlar şok oldum. Yün nasıl diyor ya? Yün. <laughs> Bir şey yapayım mı? Ay, eğildim yanlışlıkla. Öyle öt canım. Ne fark etti? Beş tane et. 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 <laughs> Ay, şurası biraz siyah. Kedi. Sen ne yersin? Bundan yer misin? Senin için yapacak çok güzel bir şey biliyorum. Bakayım bende ip ve çubuk var mı? Çubuğu yaparız da. İp yok. İp birazcık sıkıntı. Bu arada arkadaşlar yavaştan acıkmışım. İki şey açlık şeyi. İşte. Blası. Ee, pişireceğim ama odun kullanmam lazım galiba. Burada neler var? Tamam, altmış dört tane meşe odunu yeter bence. Şu fırın benim uğurludur. Hoppa. Tamam arkadaşlar. Onlar pişerken biz ne yapalım? Benim beyaz yüne gereğim yok ama neyse. İkinci yatak yaparım olmazsa. Ne yapabiliriz ha? Ben bu kılıcı boşuna yapmadım. Koyun, koyuncu. Üstüne atlarsam ölürüm ben. Arkadaşlar dikkatli oynamam gerekiyor ya. Koyuncuk. Tek vuruşta öleceğini bilsem. Uuk demezdim ya. Koyuncuk derdim. Uuk birazcık daha arkadaşlar o ölsün diye denir ama. Ay, domuz var. Domuzu öldüreceğim ama etini çöpe atacağım. Domuz neden? Çünkü haram domuz. Seni sevmiyorum ben. Seni sevmiyorum. Etini atacağım. Elime bile değmek istiyorum. Aa, mağara. Çok güzel bir mağara. <laughs> Bitti. <laughs> O arkadaşlar, bu videoda e, size arkadaşlar ne göstereceğim? Evimi gösterdim. Bunu böyle vlog tarzı yapmak istiyorum. Yani aa çıkamadım. Ay şöyle çıksaymışım ya. Yani bu evimize yemek toplay- toplayacağımız video olacak. Bu videoda evime yemek toplayacağım. O, bir sonraki videoda da beraber madene gideriz. Demir falan toplarız. Yani böyle bir planım var ama evim şöyle gitmem lazım. <gasps> Ölüyordum. Bu arada arkadaşlar ölünce eşyalarım burada kalıyor. Haberiniz olsun. Yani bazı YouTuber'lar ayarlardan değiştirebiliyor. Ben de değiştirebiliyorum ama ihtiyaç duymadım. Çünkü ne deniliyor ona? Böyle daha eğlenceli gibi. Eşyaları toplamaya çalışmak falan. Siz de Minecraft oynuyorsanız arkadaşlar lütfen bana diğer videoda ne yapacağımı falan söyleyin yani. Ne yapmak, ne yapmam istediğiniz, ne yapmak, benim ne yapmak istediğimi, yok siz benim ne yapmak istediğimi yazın. Yani arkadaşlar değişik bir şey deneyeyim mi? Yok denemeyeyim ya. Envanteri açtım ama neyse kapatayım. Ay dışarı çöp. Domuz pirzolayı yemiyoruz. Çünkü arkadaşlar domuzlar kendi ehlerini yiyen şeyler. Eh diyorum çünkü anlarsınız. Pişmiş mi? Hop. İlk defa fırın kullan. Aa beş oldum. Yiyelim ya şunu, bir canımız çoğalsın ya. Aklıma çok mantıklı bir şey geldi. Ölürsem canım çoğalır. Siz bir şurada kalın. Böyle atmam çok kötü olur ya. Bu yünlerle sonra bir şey yapacağım. Şöyle dekoratif koyayım mı? Aa havada duruyor. Yarım şey kullanmıştım. Şey yapayım. Üstte de havada duruyor ama neyse. He kıramıyorum. Arkadaşlar bu arada like atmanız benim için önemli değil ama lütfen hem yorum yazın hem de ne deniliyor ona, böyle yorum atın. Yani güzel yorumlar atın. Kötü atmayın. Crafting table açmayacağım ya. Ne yapayım? Heh, canım dolmuş. Açım hala ama.
Bunlarla gezeceğim. Hala hayvan öldüreceğiz. Zorundayım. Yani normalde hiç öldürmek istemem ama bu videoda gerekli. Bu arada arkadaşlar şöyle şey oturdum ama kafama gelmiyor bu kısım. Babamın. Hoppa çıkalım. Bu arada arkadaşlar evim nasıl? Yorumlara yazın. Daha cadıların evine benziyor ya. Hatta çok benziyor. Benziyor değil. Hatta bence onlardan. Bir de altına o şeylerden koymuşum. Şu çubuk mudur nedir? Bu arada arkadaşlar yavaştan gece oluyor gibi ya. Nereden güneş? Güneş nerede? Ay düşmeyeyim de şuradan. Şurada bir şey mi var? Seni çok seviyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar bu tüy şey ne deniliyor? Pek bir şey yapılmıyor olsa da güzel bence. Ve bu arada arkadaşlar bu videoda elitra takayım mı? Yani elitlerle uçayım mı? Bence elitlerle uçmak bayağı güzel bir şey. Yani sanki havada böyle gerçekten uçuyoruz ya. Yani gerçekten uçuyor gibiyiz ya. O yüzden elitrayı seviyorum. Buraya koyuluyor mu diye baktım da yok, koyulmuyormuş. Acaba şu an nasıl gözüküyorum? Şöyle dursam mesela. Bakayım mı? Ay ileri fırlattım. Biliyorum arkadaşlar. Videonun bir ay videonun diyorum ya şey. Buradaki şeylere birazcık hakim değilim ama hakim olmaya çok çalışıyorum. Tuzak var bakın. <laughs> bir, bir buçuk cam bir <laughs> yarım şey için. Arkadaşlar bu arada yeni bir dünyaya başlayayım mı? Ya da bu videoda babamı istiyorsanız lütfen bu videoya yorumlarına baban gelsin yazın ya da gelir misin yaz. Ge- gelir misin yazın. Her gelim, gelir misin yazan kişinin için babama bir kez söyleyeceğim bunu yani. Baba gelmek ister misin videoyu diye. Tüy ister misin? Bence isteme. Ver onu bana. Ver o tüyü bana. Ver o tüyü bana. Ver o tüyü bana. Ha, ver tüyü bana. Kırdım yanlışlıkla. Tüy vermiş oldun ama. Takalım arkadaşlar şunu. Ay arkadaşlar kendime taktım.